Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Bu videoyu size bazı şeyleri açıklamak için getiriyorum. Öncelikle Gabriel Sara'nın videoları kanalımdan kaldırıldı. Ancak endişelenmeyin, Odysee platformunda Gabriel Sara'nın videolarını izleyebilirsiniz. Bu videonun yorumlarına Odysee'deki kanalımın linkini bırakacağım. Gabriel Sara'nın videolarını kanala geri getirebilir miyim? Gerçekten bilmiyorum. Şimdi bir telif hakkı ihtarım var ve önce bunu çözeceğim. Kanalda ilk yapacağım işlem tüm videoların telif haklarından mahrum bırakmak olacak ki ileride büyük sorunlar yaşamayacağım. Videolarımı izlediğiniz ve kanalımı takip ettiğiniz için teşekkür ederim. Hepinize çok minnettarım. Kanalıma abone olmaya ve beni sosyal medyada takip etmeye devam edin.